Merhaba arkadaşlar, ben Cemal Seyit.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle birlikte korona yeni bir videoyla karşınızdayız.
Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Ee, anlatayım mı?
Bugün aynen anlat.
Şey, şimdi e, biz koronavirüsü var.
Koronavirüs var ya arkadaşlar.
Şu an biz tarihi on yedi Mart şeklinde tarih. Türkiye'de şu an kırk dokuz tane şey var, şey var, e, hasta var.
Koronavirüse yakalanan.
Ama ama hiç ölü yok, değil mi?
Oğlum sarsma şu telefonu. Aynen şu anda ölü yok ama olabilir diyor salgın.
Ama belki bize söylemiyor. O bize söylenmiyor. Biz şunu yapacağız. E, marketlere gideceğiz ve stokları kontrol edeceğiz.
Aynen marketlerde bakalım neler azalmış.
Üç tane, üç ya da dört tane filan markete gideceğiz, değil mi?
Aynen.
Ya BİM'e gideceğiz.
BİM'e bakacağız, Çağrı'ya bakacağız. Bir de mahalle bakkallarına bakacağız.
Çağrı'ya basacağız. Mahalle bakkalına bakacağız. Arkadaşlar gizli gizli çekeceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi birazdan biz geliyoruz.
Kayıtta. Gitmiş ha.
Yok, yok, on bir hayır.
Ayrımda.
Yumurta.
Temizlik malzemeleri. Mesela pirinçler, kuru fasulye. Bunlar stokta eşyalar herhalde.
Altına
Peçeteler.
bir tane
Şimdi peçeteler. Kolonyalar da var. Bitmiş. Bizim evde de var.
Gerçekten sabah bu kadar değil geldiğimizde. İlk geldiğimizde bu kadar değil ha.
Evet arkadaşlar, şu an yaptık çekimi. Yani
Dur dur.
oğlum kayıtta değil mi?
Bakayım.
Kayıtta. Vallahi bitmiş. Bir tane çağrıya girmeden bitmiş. Oğlum bak kuru fasulye bitmiş, pirinçler bitmiş, nohutlar bitmiş, ekmekler bitmiş.
Ekmekler full yok.
Şey, paketli gıdalar bayağı bir.
Bence Çağrı daha fena.
Bence de Çağrı daha fena. Şimdi Çağrı'ya gidiyoruz.
Daha büyük yok.
Hadi arkadaşlar. E, ba babamlar Çağrı'ya gitmiş.
Dur dur.
Şey, et reyonunda hiçbir şey kalmamış da. Hadi bakalım et reyonuna falan bakacağız.
Tamam dur dur.
Durdurmuyorum, giriyorum. Durdurmadan gidiyoruz.
Et bölümü bomboş. Oğlum gel gel. Makarna bölümü. Toz şeker. Cipsler.
Çocuklar orada.
Oha. Bunlar fazla bizim işte. Şu et bölümünü çekelim.
Yani bu kadar.
Kalite şu. Var mı?
Tamam.
Hı.
Bir bak.
Ne?
Tamam.
Dur.
Kenara gel.
Sen bu?
Bana gerek yok. Bakma.
Şu içeri doğru tut. Neyse hemen kapatıyorum. Oğlum ben burada beklemeyeceğim. Kaçacağım yani. Gel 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 gel. Çok sıra var ya. Ver. Çıkıştan mı girelim? Arkadaşlar girişten çıkalım.
Ya lan oğlum. Oğlum biz buradan nasıl
Gel biz önemli bir şey bakıyoruz gel. Kolonyalar bitmiş. Burada kolonya var. Gel.
İnanılmaz kalabalık. İnşallah videoda gözükmüştür.
Abi millet abartmış bence. Her şeyi abartmış. O, o, o şey sırasını gördünüz mü? Çektim herhalde ha. Şey sırası bitmişti ama.
İnşallah gözüktü.
Herhalde. Oğlum şimdi
Bak, bakkallara bakalım mı ya?
bakalım.
Şurada diğer film var ya, oraya da bakalım mı?
A yüz bir'de var ya, oraya gidelim bence.
A yüz bir yukarıda çıkacağım.
Hayır şurada da var ya.
Ha doğru. Gel şu oraya gidelim.
Arkadaşlar şimdi A yüz bire.
Oğlum yüzüme sokma.
Oğlum iyi ki yakalanmadık he. Arkadaşlar A yüz bir'de görüşürüz. Geldik A yüz bire. Evet arkadaşlar. Koş lan koş. Yavaş lan yavaş. Evet, yoğurt bölümüne gideceğiz bakalım. Şeker, şekerler bitmiş. Unlar bitmiş. Makarnalar bitmiş. Buradan hala un bitmiş. Donmuş gıdalar.
Oğlum kalabalık.
Kalmadı dedi. Peçeteler bitmiş. Su alacağım sen tut. Tut şuraları.
Gel.
Şey konuşuyor. Arkadaşlar oradaki adam dedi ki un var mı dedi. Yok, tüm unlar bitti. Tüm unlarımız bitmiş dedi.
Kasiyer. Kasiyer.
Kasiyer demedi, orada çalışan biri dedi.
İşte. Hepsi bitti dedi.
Vallahi bu korona oğlum.
Şimdi buradan diğer birbirime geçeceğiz. Bir tane daha var.
Değil mi?
Ha bak şurada var ya.
Ha. Bim'den sonra da şoka gideceğiz. Ondan sonra biter herhalde yani. Bitsin abi yeter.
Bence de videoyu bitirmiş artık.
Abartmaya gerek yok. Ama başlayalım.
Hani yeterince gösterdik.
Kaç dakika olmuş video? dokuz dakika dokuz saniye.
Dur.
Başlıyorum.
Abi dur.
Biraz yavaş dur.
Oğlum, o benim normal
Bir saniye lan. Dur, ekmeklere bakacağım.
Bana ver.
Ekmekler yine normal. Oo bitmiş.
Ya
Üç tane boş ya. Bunlar da bitmiş. Sütler de bitmiş. Oğlum ne yakaladık?
Bak
Çok amaçlı. Abi. Ne kadar? Alsam mı?
Kemal parmağın kadar olur.
Oo.
Ya bir tane.
Oo, bir saniye. Bu ne lan? Yumurta. İki tane yumurta kalmış. Ve gittik. Bir tane yani bindeki kasiyer bize baktı falan. Yani onun için şey videoyu kapattık. Bize tip tip bakıyordu. Ben de telefonu kapattım. Şimdi şoka gidiyoruz son durağımız olan. Ve ondan sonra da bir tane eczanelerdeki duruma bakalım mı?
O da olur.
Oğlum çok biraz da belli etmez miyiz?
Hı. Kemal şey e, çok saçma da.
Hı. Ne oldu?
Ha, saçma saçma çok saçma oluyor.
Son durağımız olan şoka doğru yürümekteyiz. Evet arkadaşlar BİM'e geldik. Sesim geliyordur umarım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi. Ne oldu lan?
Evet. Çok da bittiğine göre videomuz bitebilir.
Hayır hayır, başta yapalım kapanışı.
Ha?
Kapanışı başta yapalım.
Tamam hadi biz birazdan geliyoruz. Arkadaşlar marketlerdeki son durumu gördünüz. İnşallah sesimiz çıkmıştır yani. Sesimizi duymuşsunuzdur.
Ve inşallah görüntüler iyi çıkmıştır.
Oğlum. Kötü çıkarsa benden sorumlu ya. Ben editleyeceğim.
Neyse.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla böyle koronavirüs ile ilgili videolar istiyorsanız evet, aşağıdan video like atmayı ve kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zaten aklımızda belli videolar var.
Kendinize, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Sonraki videolarda görüşürüz. Evet, bay bay.
Bye.